Sevgili arkadaşlar, kimya dünyası hepinize merhabalar. Arkadaşlar ortalama 8 dakikada orbital enerjisi ile ilgili ne varsa buraya dökmüş olacağız. Kimin enerjisi? Orbital neyi? Enerjisi. Şimdi siz çocuklarınıza bunu anlatırken nasıl anlatıyorsunuz? Orbital enerjisini belirlerken dostum bir Madelung kuralı var diyorsun. İlk neye bakman gerekiyor sana verilen orbitallerde? Mesela işte 2p orbitali gelmiş olsun, işte 3d orbitali olmuş olsun, bir de aynı zamanda da 4s orbitali olmuş olsun. Diyorsun ki değerli öğrencim diyorsun baş kuantumun kaç? 2. Açısal momentumun kaç? 1. İşte baş kuantum 3, açısal momentum 2. Baş kuantum 4, açısal momentum 0. Topladığın zaman kaç geliyor? 3 geliyor. Topladığın zaman kaç geliyor? 5 geliyor. Topladığın zaman kaç geliyor? 4 geliyor. Sen N artı L değerine bak dostum. N artı L değeri büyük olanın enerjisi büyük olacak diyorum. Hemen enerji sıralamamı yapıyorum. 3D'nin enerjisi 4S'den, 4S'nin enerjisi de 2P'den büyüktür diyorsun. Gönderiyorum, gidiyorum. Daha sonra diyorsun ki dostum diyorum 4P alayım diyorum ve 5S alayım diyorum. N'i kaç? 5. L'si kaç? 0. Topla 5. N'i kaç? 4. L'si kaç? 1. Topla 5. Sakın ha! N artı L değerini eşit bulduğunda tutup orbital enerjilerini eşit alma sakın. Asıl belirleyici olan yani enerjiye daha katkısı yüksek olan kime bakacaksın? Baş kuantuma bakacaksın. Baş kuantumu büyük olanın enerjisini büyük alacaksın kardeşim. Baş kuantum büyük olan kim? O zaman ne yapıyorum? 5S'in enerjisi 4P'nin enerjisinden daha yüksektir deyip atıyorum. Sonra öğrencime ne diyorum? Değerli öğrencim güle güle gidiyorum. Fen lisesinde ise eğer ona aynı zamanda şunu söylüyorum. Bu yaptığımız orbital enerjileri aslında çok elektron taşıyan atomlar için. Yapısında bir elektron taşıyan, diğer bir ifadeyle hidrojenik tanecik dediğimiz, yani yapısında bir elektron taşıyan atom ve iyonlarda diyorum değerli kardeşim. Hidrojenik atomlarda orbital enerjisini yorumlarken sadece baş kuantuma bakarız diyorum dostum. Baş kuantumları aynı olanın enerjilerini aynı alırız. O zaman bu açıdan baktığımda 4S eşittir 4P eşittir 4D eşittir 4F büyüktür. 3S eşittir 3P eşittir 3D büyüktür. 2S eşittir 2P büyüktür 1S. Yani N artı L değerine gitmiyorum. Tek elektron taşıyanlarda enerjiyi belirleyici olan baş kuantum diyorum. Baş kuantumu aynı olanların enerjilerini eşit almış oluyorum. Sonra Fen Lisesi'ndeki arkadaşıma da güle güle diyorum. Sonra da ÖABT alanına geldiğimizde ya biraz daha akademik çalışmalara geldiğimiz zaman aslında Mesela biz 2S'nin enerjisi derken, işte 2P'nin enerjisi derken ya da 1S'nin enerjisi derken hangi atomun yapısında bulunan bu orbital bu? Yani sevgili arkadaşlar, siz atom numaralarınıza bir yeni elektron ekleyerek elde ettiğiniz ardışık elementlerde, yani lityum 3, berilyum 4, bor 5, karbon 6 şeklinde gittiğinizde değerli dostlar hatırlayınız, soldan sağa doğru gidiyoruz. Çapımız ne oluyordu? Çapımız azalıyordu. Etkin çekirdek yükümüz ne yapar arkadaşlar? Etkin çekirdek yükümüz artar. Yani şunu demek istiyorum aslında. Bir yeni elektron, bir yeni elektron, bir yeni elektron ekleyerek oluşturduğum bu elementlerde sevgili dostlar, etkin çekirdek yükünüz genel anlamda arttığı için her bir elektron daha kuvvetli çekileceği için, yani atom numarası arttıkça sevgili arkadaşlar, elementlerin atom numaraları arttıkça aslında bu orbital enerjileri yerinde durmuyor. Yani birisinin enerjisi buradayken düşerek gidiyor, işte düşerek gidiyor, işte düşerek gidiyor. Arkadaşlar 2S'in enerjisi de düşerek gidiyor. Yani 2S'in enerjisi sabit bir şey değil. Düşerek gidiyor, düşerek gidiyor, düşerek gidiyor. 2S'in enerjileri de düşüyor aslında. 2P'nin enerjileri düşüyor. Şuna geliyorum yani. Bana dese ki kardeşim lityum 3, 2, işte berilyum 4, 3, işte bor 5. Bana bu atomlarda bulunan 2S orbitalinin enerjilerini kıyasla diye bir soru gelse ben de derim ki atom numarası arttıkça etkin çekirdek yükü artar. Çekirdek orbitali daha çok çeker. Çekirdek orbitali kendine daha çok çekerse enerjisi düşer. Yani atom numarası arttıkça bu orbitalin enerjisinde düşme olacak. O zaman enerji sıralamam nasıl olacak? 1 büyük, 2 büyük, 3 olacak. Ha, bu 2S'ye ait bu durum mu? Hayır, sadece 2S'ye ait bir durum değil. Olay 2P'de de aynıdır. Yine atom numarası arttıkça genel anlamda orbitallerin enerjileri bir azalarak gider. Okey, bu tamam. Peki yine aynı şekilde lityum 3, berilyum 4 ve bor 5 şeklinde gittiğimde yine artan etkin çekirdek yükünden dolayı. Şimdi arkadaşlar bilirsiniz 2P'nin enerjisi 2S'in enerjisinden tabii ki daha büyüktür. Şimdi burada şöyle bir mevzu oluyor. 2S'in enerjisi de atom numarası arttıkça düşüyor. Ama 2S'in düşme miktarı çok daha belirgin olacak. Bakın 2S'teki düşme miktarları çok çok daha belirgin. Neden? Çünkü 2S'nin girginliği, yani çekirdeğe sokulabilme özelliği 2P'den daha büyük. Çekirdeğe sokulabilme özelliği daha büyük olduğu için bu etkin çekirdek yükünün artmasından daha çok etkileniyor. Yani aslında lityum, berilyum ve bor yönünde 2S'de azalır, 2P'de azalır ama 2P'deki azalma miktarı daha düşük, 2S'deki azalma miktarı çok çok daha yüksektir. Bu da beni neye götürür?
2S, 2P, 2S, 2P, 2S, 2P arasındaki enerji farkının büyüyerek gittiğini ifade eder. Ve son olarak ben buna 1 numara desem, 2 numara desem, 3 numara desem bana bu elementlerde 2S, 2P arasındaki enerji farklarına göre bunları sıralı desem bu defa 3 büyük, 2 büyük, 1 olacaktır. Sonra değerli öğretmenime son nokta olarak ve son not olarak ne veririm? Atom numarası 20'den küçük olanlar arkadaşlar ya da şöyle söyleyeyim 21'den küçük olanlarda normalde biz 3D'nin enerjisini 4S'den büyük alırız. Ama atom numarası 21 olduğu anda ve 21'in üzerine çıktığı anda 4S'nin enerjisini 3D'den büyük alırız. Çünkü yani atom numarası 21 olduğu anda elektronun nereye girecek? Elektronun 3D'ye girecek. 3D kaçıncı kabuğa girecek? 3. kabuğa. Kimi perdeleyecek? 4. kabuktaki 4S'i perdelemiş olacak. 4S'i perdelemiş olduğu için 4S çekirdek tarafından daha az çekilecek. Çekirdek tarafından daha az çekilmiş olan 4S'nin enerjisinde arkadaşlar ne yapmış olacak? Yükselmiş olacak. Çekirdek tarafından daha az çekildiği için bu defa 4S'nin enerjisi 3D'nin enerjisinden büyük olmuş olacak. Bu detaylarla orbital enerjisine bir dokunuş yaptık. 8 dakikada yaptık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle dostlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.